Bugünkü etabı ve yürüyüşün hedefini Levent Gültekin'le konuşalım istiyoruz. Hoş geldin Levent.
Ha, merhabalar, iyi yayınlar Yavuzcuğum.
Sabah gördüm, sırılsıklamdın sen de.
He, insan terliyor yürürken ya.
Feci bir sıcak var ama yani gerçekten zor şartlarda devam eden bir eylem gibi görünüyor.
Kolay değil. Şimdi aslında sabah çok erken başlanıyor. 7 gibi 11'e kadar sürüyor. 11'de ara veriyorlar, akşam devam ediyorlar. Fakat yine de o sabah güneşi olmasına rağmen insan sırılsıklam oluyor yolda yürürken.
Zaten kimi görsek sırılsıklam, yani terle ilgili öyle bir durum var. Nasıl gördün Kemal Kılıçdaroğlu'nu? Onunla da görüştüm bugün.
İyi gördüm, konuştuk biraz. Morali yerinde, gayet şeyli, kendinden emin, ne yaptığını biliyor. Yani bir umudu var. Umut ediyorum ki kazasız belasız, problemsiz, provokasyona gelmeden bu iş tamamlanır, neticeye varır. İyiydi. Hem sağlığı yerinde, hem dinç, hem çok dirayetli görünüyordu. Hem de yani moral olarak da çok güçlü bir şeyi vardı, görüntüsü vardı.
CHP'de de sanki bir heyecan yarattığı bir dirilme var gibi, bu eylemle birlikte bir farklılık var gibi, katılır mısın bu gözleme?
Tabii ister istemez şimdi yıllardır ana muhalefet ve somut olarak toplum bir şey yapmasını istiyor.
Teşkilatta yani.
Fakat yapamıyor da somut olarak bir şey. Parti sadece seçimlerle kendi enerjisini tazeleyecek bir organizasyon olmuyor, yetmiyor yani. Bir de seçim kazansan anlaşılır bir şey de yani seçim de kaybediyorsun.
Bir de kazanamıyorsun tabii.
Kazanamıyorsun bir de üstüne üstlük. Bu ister istemez böyle bir eylem, bir de ses getiren bir eylem. Hani Türkiye'nin gündemine oturabilecek bir eylem partilere de bir umut, bir heyecan, yeniden bir azim oluşmasına neden oldu. Genel anlamda bir şey var, heyecan var. Bir şey yapıyoruz duygusu, o önemli bir duygudur insanda.
Evet.
Yani ben bir şey yapıyorum duygusu insana esas diri tutan duygu odur. Yoksa hani öyle derler. Gerçekten bu duyguyu yaptıklarından bu duyguyu alıyorsan yorulmazsın diye.
Evet.
Ne zaman yorulursun? Yani uğraşıyorsun, sonuç alamıyorsun. Bir mesafe de kat edemiyorsun. O insanı yorar. Şimdi buradaki şey yürüyüşte ona dikkat ediyorum.
Peki şimdi
Hani bir şey yapıyoruzun verdiği o duygu, o dinçlik, o dinamizm var.
o enerji var. Peki bir sonuç konusunda tereddüt var mı kafalarda? Şimdi ne diye yola çıkıldı? Enis Berberoğlu cezaevine girdikten sonra bıçak kemiğe dayandı. Türkiye'de adalet sistemi çökmüştür. Adalet arıyoruz diye yola çıktı. Herkes de adalet arayan herkes de bu korteje davet etti Kemal Kılıçdaroğlu. Sonuç, herkes o sonuç üzerinden de tartışıyor. Ne dersin?
Şimdi
Amaca doğru mu gidiyor?
Yavuz, şimdi otoriter yönetimlerde eylemle sonuç almak pek imkan dahilinde olan bir şey değil. Yani hani biz bir şey yaptık, o otoriter iktidar geri adım attı. Bu teknik yani hem işin doğasına aykırı bir şey, hem de zaten ben başladığı günde de çok tedirgin olarak bakmıştım o işe.
Evet.
Pek bir sonuç alacağına dair bir kanaat en azından benim yok. Kemal Bey'in var mıdır zannetmiyorum. Onun da beklentisi daha çok yani toplumun ve dünyanın buradaki şeye dikkatini çekmek.
O konuda bir mesafe kat ettiğini düşünüyor. Yani toplumda bir karşılığı var. İnsanlar fark ettiler. Adalet yoksunluğunu fark ettiler. Hukuktaki şeyi, yani hukuk sisteminin bütünüyle zarar görmüş olması, siyasallaşmasına dikkat çekiyoruz biz adalet derken bunu fark ettiler. İstanbul'daki mitingde de bunu biraz daha fark edilir hale getireceğiz diye. Bekledikleri sonuç ben tahmin ediyorum en fazla bu. Dahası yok. Yani şunu tahmin ediyorum hesap ederek yola çıkmış yani öyle bir argüman üzerine kurarak yola çıktıklarını düşünmüyorum. Yani biz yürürüz, sonunda Tayyip Erdoğan geri adım atar, Enis Berberoğlu'nu serbest bırakırız. Bu teknik olarak otoriter yönetimler bir geri adım atıp kendilerini zayıf pozisyona düştü görüntüsü vermekten her zaman uzak dururlar.
Bırakılacağı varsa bile bırakılmama ihtimali daha yüksek gibi görünüyor bu şartlarda.
Tabii daha da, hatta daha da sertleşirler. O yani o psikolojidir. Hele bizimkinde, bizim ülkemizde bu daha da fazladır. Çünkü Tayyip Erdoğan şu anda ne yazık ki, benim son yazım onun üzerine, artık bir korkuyla hareket ediyor. Yani ben artık Tayyip Bey'in konuşmalarının, politikalarının, reflekslerinin bir kurgudan ziyade kontrol edemediği bir korkuya dayalı olduğunu düşünüyorum. Yani panik var, o panik şu: bütün dünya bir araya geldi, beni yok etmek istiyor. Yani beni Saddam yapmak istiyorlar korkusu var. Çünkü Irak'a bakıyor, Suriye'de olup bitene bakıyor. Oradaki Kürtlerle ilgili yapılıp edilenlere bakıyor. Ha, bunların demek derdi Türkiye'deki Kürtler. Benimle ilgili cemaat FETÖ'yle yaptıkları ettikleri var. İçeride kurdukları kumpas var. Tamam, demek ki beni en ufak bir kalkışmayla, en ufak bir hareketle benim de başımı yiyecekler diye bir korkuya kapılmış. Bu çok belli. Şimdi böyle korkmuş bir adam en ufak bir tıkırtı duyduğunda, ses duyduğunda panik yapıyor. Şimdi bu yürüyüşten de korkuyor tahmin ediyorum. Yani şöyle korkuyor. Kontrol edemeyeceğim bir aşamaya kayabilir bu iş. Yani alır başını gider, polis de askerlere durduramam. O yüzden temkinli.
O Maltepe senaryosu hep onun üzerine tartışılıyor anladığım kadarıyla ve bu yürüyüş üzerine FETÖ PKK.
Yani evet, tedirginlik oradan elinden geldiği kadar bastırmaya çalışıyor. Fakat ne yazık ki, aslında ne yazık ki değil, bu cümleyi burada yanlış kullandım. İyi ki de kendi tabanından o karşılığı alamıyor. Şu anda AK Parti tabanı Erdoğan'ın daha önceki yaptığı manipülasyonlara benzer cevap vermiyor. Yani adalet yürüyüşünden rahatsız olmuyorlar. Ben AK Parti tabanının önemli bir kısmının adaletsizliğin mağduru olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de hukuksuzluğun mağduru olduğunu. Çünkü herkese sirayet etti. Bu KHK mağdurlarının çok önemli bir kısmı AK Parti tabanı ve onların eşi, dostu, akrabası. Her ailede bir tane, mesela benim ailemde bana dokunan 4-5 tane KHK mağduru var ve hiçbir tanesinin cemaatle uzaktan yakından alakası yok.
Evet.
Şimdi bende bile 4-5 tane varsa her ailede uzaktan yakından dokunan, hukuksuzluğa şahit olduğu bir şekil var ve AK Partililer Türkiye'deki hukuksuzluğun aslında farkındalar. Yargının yok edildiğini bir şekilde. Bunun bir kısmı Cemaate, yani hani iktidarın diliyle söyleyeyim, FETÖ'ye yüklüyor. Yani FETÖ yargıyı mahvetti. Tayyip Erdoğan toparlamaya çalışıyor ama sonuçta bir yargı mahvoldu diye bir algı var. O yüzden Tayyip Erdoğan eskisi kadar kendi tabanını manipüle edemiyor.
Evet.
Evet, bir tedirginlik, bir terörle irtibatlandırma, bir öcü haline getirmeye çalışma çabası var. Ama onu karşına alamadığı için de sadece elinden geldiği kadar böyle tedirgin bir şekilde tedirgin ederek tutmaya çalışıyor. Benim korkum, umut ediyorum olmaz, şeye kadar varmaz. Yani bunu İstanbul'a geldi, o korkusu, o paniği, ya bunlar işi büyütürler, 1 milyon toplanır, sonra gitmezler, dağılmazlar, bu iş büyüdükçe büyür, ben kontrol edemez hale gelirim, o da benim yıkımım olur türü endişesi büyümez ve İstanbul'daki ne bir engel çıkarmaz da bir belaya düşmeden bu yürüyüşü tamamlamış olurlar.
Onlara ilişkin çok çağrılar da duyuyoruz. İşte İzmit'te turnikelerde bu mesele kesilsin, belki oradan bir heyet gitsin Maltepe'ye falan diye çağrılar da var. Ama bu yürüyüşün özellikle iktidarı destekleyen medyada da bir çatlağa neden olduğunu görüyoruz dersem yanılmam herhalde, değil mi?
Aslında şöyle bir şey var, çatlak değil. AK Parti'nin geleneksel tabanından gelen yazarlardan hiçbir tanesi yürüyüş aleyhine yazı yazmadı, dikkat ederseniz.
Evet.
Olumlu yazı yazdılar ama aleyhte yazı hiç yazmadılar.
Evet.
Aleyhte yazı yapanların tamamı bir grup benim Erdoğan istediğim, tamamen Erdoğan etrafında varlığını Erdoğan'a borçlu olan kimseler. Hatta benim bugünkü yazımda şöyle bir cümle var, onu burada tekrar edeyim. Erdoğan olmazsa ayakta kalabilecek hiç kimse artık Erdoğan'ı desteklemiyor. Erdoğan'ın politikalarına açıktan destek sunmuyor. Yürüyüş konusunda da öyle. Yani öyle aklı başında hiçbir yazardan bir şey görmedik. Var olanlar dediğim gibi tamamen bir grup sarayla yakın çalışan, tamamen kendini oraya endekslemiş. Onun askeri gibi hareket eden bir grup var. Onlar. Geriye kalan hiçbir tane şey yok ve bu dediğim gibi AK Parti tabanında, muhafazakar kesimde hem yürüyüş hem yürüyüşün dili. Bu da Kemal Bey'i ben çok başarılı buluyorum. Evet, çok eksikleri vardı muhalefet.
Aslında referandum öncesinde başlayan o üslup devam ediyor gibi geliyor bana.
Fakat bu yürüyüş konusunda evet, üslup, yumuşaklık, mesaj verdiği mesajlara dikkatli olma, provokasyona gelmeme.
Hı hı.
Mesela ben şu cümleyi etmem gerektiğini düşünüyorum. Burada bir hakkını teslim edeyim. Evet, tekrar edeyim.
Hı hı.
Ben Kemal Bey'le çok yakın diyaloğum olmasına rağmen çok eleştiren biriyim.
Evet.
Siyaset yapış tarzını falan. Ama Türkiye eğer bugün bir çatışma ortamına düşmemişse bunda Kemal Bey'in büyük bir katkısı var.
Doğru.
Yani üslubuna dikkat etmesi, provokasyonlara gelmemesi, iktidarı daha da kışkırtıcı söylemlerden uzak durması, toplumu kucaklayıcı bir söyleme yönelmesi, evet her ne kadar büyük...
Örgüte de hakim oluyor ama, değil mi Levent? O da önemli.
Ha?
Örgüte de hakim oluyor bu üslup.
Örgüte hakim olması, mesela şimdi kendi de söylüyor, diyor ki bugün konuştuk, ya o kadar memnunum ki diyor, insanlara ne söylüyorsam birebir uyguluyorlar diyor. Ben diyorum ki yolda protesto edenlere sadece alkışlayın, bakıyorum aynı olgunlukla sadece alkışlıyorlar diyor. Hiçbir taşkınlık olmuyor.
İşte 3-5 tane diyor böyle araba kornaya basan oluyor bilmem yolda hani protesto tek tük insanlar da olsa onlara diyor bakıyorum benim talebim üzerine bir hoşgörüyle yaklaşıyorlar.
Evet.
Bu çok önemli bir şey falan. Şimdi örgüt de onu dinliyor. Örgütte de bir zihinsel bir terbiye var. O da şu: aman bu adamın eline bir koz vermeyelim. Aman bir yanlış yapmayalım. Aman bir provokasyona gelmeyelim ki leke sürmeyelim kendi yaptığımız iyi işe. Şimdi bütün bu dikkatler,
Çünkü daha önce çok kullanıldı bu tip olaylarda benzer durumlar.
evet, bütün bu dikkatler ister istemez olumlu. Ama dediğim gibi bir sonuç alır mı? Ben bir sonuç beklemiyorum. Zaten ne bekliyoruz ki? Ne olacak?
İbrahim Uslu %48,5'u şarj etti diyor mesela.
Erdoğan'ı mı iktidardan düşürecek mesela yürüyüş?
O tespit de benim dikkatimi çekti.
Ha?
İbrahim Uslu %48,5'u şarj etti diyor Kemal Kılıçdaroğlu için.
Aynen öyle. Hem motive etti, moral verdi yeniden, insanlara bir dinamizm geldi yeniden. Ha biz bir şey yapabiliriz duygusu oluştu. Ama bunlar yetmez. Yani sonuçta iktidar siyasetle, seçimle alınması gerekiyor ve ona hazırlanmak gerekiyor. Mesela istediğiniz kadar dinamik olabilirsiniz, istediğiniz kadar tepkisel olabilirsiniz, istediğiniz yürüyüşleri yaparsınız ama sandığa gittiğinizde sonuç almanız gerekiyor. Ben de tam oraya söylüyorum, oraya dönük bir çalışma yapması lazım. 2019 Türkiye için çok önemli bir dönem. Orada ne yapılacaksa 2019'da onun yapılması gerekiyor. Yoksa tamam hepimiz çok güzel şeyler söyleyebiliriz, yürüyüşler de yapabiliriz. Ama sandığa gittiğimizde insanlar ya ben buna mı vereyim, buna mı vereyim, iyi lanet olsun bunu sevmiyorum ama buna vereyim aşamasında kalacaksa o bir sonuç getirmeyecek. Yani bu yürüyüşün bize bir negatif, somut anlamda bir sonucu olmayacak. Duygusal anlamda bir sonucu olacak. Enerji katma anlamında bir sonucu yok ama o enerjiyi kullanmamız gerekecek. Nerede kullanacağız ve nasıl kullanacağız? Yani şimdi parti şeyi, örgütü hareketlendi. Çok güzel, dinamizm kazandı. Çok güzel. Kemal Bey de toplumdaki bir sempati oluştu. O da çok güzel. Onu kullanabilecek bir enerjiye, akıllı bir siyasete ihtiyaç var. Eğer onu yapmazsak 6 ay sonra bütün bu enerji boşa gitmiş olacak.
O da herhalde ilk nüvesini belediye seçimlerinde görecek. Yani belediye seçimleri ilk gösterge olsun.
Yani artık belediye seçimi mi olur, daha erkene mi alınır erken seçim, onu bilmiyoruz.
Ha, o da tabii başka.
Ama her halükarda siyasetin sonucu sandıkta oluyor.
Evet tabii. Doğru.
Yani bir de biz tabii öyle bir noktaya geldik ki yani otoriter yönetimler ülkenin bütün değerlerini, kurumlarını yok ettiği için biz şu anda böyle bir üzerine canlı bomba bağlamış, eline çakmağı almış ya da gaz dökmüş, eline hani daha doğrusu şöyle bir benzetme yapayım daha da canlansın gözünüzde. Hani bir haber vardı. Gecekondunun tepesine çıkmış çocuğunun boğazına bıçağı dayamıştı bir baba. Yıkarsanız çocuğumu keserim diye.
Hı hı.
Şimdi biz Türkiye şu anda o durumdayız. Yani bizim boğazımıza bıçak dayanmış adam yaparsanız keserim diyor. Biz de en hassas yöntemle, en hassas dille, en bilgece tavırla hem oradan canımızı kurtaracağız, yani hem o evi kurtaracağız hem o çocuğu kurtaracağız.
Evet.
Yani o yüzden siyaset sadece şey değil. Yani bizim artık sokağa çıkalım, Tayyip Erdoğan'ı yıkalım, protestolar yapalım. Bu dönemi geçtik. Çünkü karşımızda beni Saddam yapmak istiyorlar korkusuna teslim olmuş bir siyasetçi figürü var. O korkan adamın ne yapacağını hiçbirimiz kestiremeyiz. Tekrar bir örnek vereyim gözünde canlansın diye.
Hı hı.
Mutfağa girdin, yağ dolu tava alev almış, panik yaptın, suyu döktün, onu biliyorsun, yangına döndürüyorsun mesela.
Evet.
Yani şimdi korkan bir adam onu yapar. Hani korkan eşimiz, dostumuz, arkadaşımız olur, tokat vururuz uyansın da yanlış yapmasın diye.
Yapmasın diye. Hı hı.
Evet, tam da o korkan adamın psikolojisi var şu anda Türkiye'de ve neler yapabileceğini kestiremiyoruz. Bize düşen emin adımlarla, doğru bir üslupla topluma ulaşmak, bu heyecanı sürdürmek, bu heyecanı bugün bu yürüyüşten almış olduğumuz enerjiyi doğru yerde kullanmak, çabalamak, çalışmak, toplumu ikna etmek ve sandık.
Ve sen diyorsun ki bunların hepsini içeride yapmak lazım. Dışarıdan medet umanlar yanlış yapıyorlar çünkü orada çok önemli bir uyarı da var. Yazında var yani bu. Çünkü dışarıdan müdahale olduğunda ülkelerin durumu belli. Aman ha, aman ha diyorsun, evet.
Biz dışarıdan en ufak bir müdahale bizi Irak.
Demokratik yani en önemlisi demokratik yöntemlerle bu bir kriz varsa bundan çözülebilmesi.
Tabii bizi dışarıdan, bak ben mesela Zarrab davası açıldığında çok tedirgin oldum. Tayyip Erdoğan'la ilgili bir olumsuz hava dava dönüştüğünde çok tedirgin oluyorum.
Evet.
Bizim dışarıdan gelebilecek, yani Tayyip Erdoğan'ı mesela Lahey'de yargılanacak falan filan diye kimi muhaliflerin söylemleri var. Ben bunları çok tehlikeli görüyorum. Biz kendi sorunumuzu kendi içerimizde halletmemiz lazım. Dünya sistemi otoriter yönetimlerle kavga ederken ülkeyi gözden çıkarıyor. Yani şöyle düşünün. Babamız, biz bir aileyiz. Babamız bizi her gün dövüyor. Gidiyoruz komşumuzdan yardım istiyoruz. Gel bizi kurtar diye. Komşumuz Allah Allah öyle mi? Peki diyor. Kepçeyi alıyor geliyor evimizde yıkıyor, babamızı da öldürüyor.
Evet, yıkıyor.
Ve biz evsiz kalıyoruz. Biz böyle bir yardım istemiyoruz. Biz o evde o sorunu çözeceğiz. Dış yardım mutlaka ülke, dış yardımla ayakta kalmış bir ülke yok. Yani dış dediğim dış müdahaleyle otoriter yönetimin yıkıldıktan sonra ayakta kalmış örnek bir ülke yok. Darmadağın oluyor. Yani biz öyle bir felaketi göze alamayız. Biz tamam eğitimde, adalette, hukukta bütün bu sorunlara 5 yıl daha katlanabiliriz. Hatta 10 yıl daha katlanabiliriz. Ama Irak olmaya katlanamayız çünkü Irak olduğumuzda 100 yıl geri gitmemiz demektir.
Asla tabii.
100 yıl geri gitmeyi göze al. Yani şöyle bir cümle ben kuramam. Bunu kuranları çok yadırgarım, çok yanlıştır. O cümle şu. Erdoğan gitsin de ne olursa olsun cümlesini kuramayız. Erdoğan gitsin ama biz niye Erdoğan gitsin diyoruz? Türkiye'mizi, ülkemizi kurtarmak için diyoruz. Ama ülkemiz Erdoğan gitsin ama ülke yıkılsın. Böyle bir şey yok. Biz Erdoğan'a niye karşıyız? Hukuku yok ettiği için karşıyız. Ekonomiyi yok ettiği için karşıyız. İç barışı yok ettiği, yani ülkemize zarar verdiği için karşıyız. Daha büyük bir zarar gelecekse o yöntemi tercih edemeyiz. Daha az yöntem Erdoğan'ın kalmasıysa ona kefil olacağız bir süre gerekirse. O yüzden dış müdahale korkunç bir şeydir. Dikkat ediyorum böyle Amerika'nın o neokonların çabaları var. Sosyal medyada görüyoruz böyle kışkırtma. Aman aman onlardan uzak durmamız gerekiyor. Biz kendi işimizi kendimiz çözeriz. 80 milyonu 80 milyon bir kişiden büyüktür.
Yani bu adalet yürüyüşü gösteriyor ki doğru söylem bulduktan sonra topluma ulaşabiliyoruz. Mesela Kemal Bey çok güzel şeyler anlatıyor. Saadet Partili biri çiçek göndermiş. Sizi saygıyla selamlıyorum diye. Düzceliler Dernek Başkanı aramış, AK Partili. Düzcelilerin yaptığından utanç duyuyorum ve bütün şeyinizi destekliyorum, yürüyüşünüzü diye.
O önemli, evet. Evet.
Şimdi buna benzer çabalar var. Demek ki doğru kelimeyi bulduğumuzda biz topluma ulaşırız. Bizim için esas olan ülkemizi kurtarmak, bunun yolu toplumla konuşup toplumu ikna etmek, toplumu bu değerlerin yokluğunda ülkenin ne hale geleceğine ikna etmemiz gerekiyor ve bu enerji, bugün bu yürüyüşle aldığımız enerjiyi orada harcamamız gerekiyor. Eğer orada harcamazsak, hala yukarıdan, hala dışarıdan umut beslersek ülkeyi gözden çıkarmışız anlamına gelir ki ben ülke, tekrar ediyorum, kişisel olarak söylüyorum. Bana sorsalar Irak, Tayyip Erdoğan gidecek, Irak olacaksın veyahut Tayyip Erdoğan 10 yıl daha kalacak. Hangisini seçersiniz deseler tereddütsüz Tayyip Erdoğan kalsın, 10 yıl daha kalsını seçerim. Çünkü şunu biliyoruz ki 10 yıl sonra bu ülkeyi toparlayabiliriz ama Irak olduğunda 100 yıl, 100 yıla toparlayamayız.
Hiç şüphe yok tabii ki Türk. Evet. Al.
Şehirlerimiz heba olur, milyonlarca insanımız gider. Allah muhafaza bir iç savaşı, iç savaşa döküldüğünde Suriye'nin halini görüyor. Yani Suriye'ye düşünün şimdi. Suriyelilere sorun, Esad kalsaydı 10 yıl daha mı yoksa bu hal mi diye. Eminim ki şu anda herkes diyecekti ki lanet olsun Esad kalsaydı da ülkemiz bu hale gelmemiş olsaydı diye.
Evet.
O yüzden aman dışarıdan da bir şeye bel bağlayamayız. Erdoğan'a da teslim olamayız. Biz artık Erdoğan'ı bırakmamız gerekiyor. Erdoğan'dan bir şey umut etmemiz de vazgeçmemiz gerekiyor. Erdoğan'ın geri adım atmasını üzerine bir proje geliştirmememiz gerekiyor. Erdoğan'ın ne yaptığıyla ilgilenmememiz gerekiyor. Biz tamamen kapatmamız lazım zihnimizi oraya ve yüzümüzü topluma dönmemiz lazım. Toplumla dertleşmemiz lazım, bağ kurmamız lazım, anlatmamız lazım, yalvarmamız lazım, gerekirse kapısını aşındırmamız lazım, inandırmamız lazım niye bu çabayı verdiğimize dair ve bunu siyaseten yenmemiz gerekiyor. Siyaseten ülkemizi Tayyip Erdoğan elinden kurtarmamız gerekiyor. Başka yolu yok. Hiçbir yolu yok. Ne bu gösterilerle olabilir, ne başka bir şey olur. Çünkü gösterilerin dönemini geçtik.
Seçimle olur. Seçimle olur diyorsun.
Evet, seçimden başka yolu. Yani gösterilerden niye olmaz diyorum. Elbette gösteri demokratik bir haktır. Sokağa çıkarsın, alırsın. Ama Türkiye o dönemi geçti. Türkiye'de kurumlar kalmadığı için o gösterilerde bir çatışmaya döndüğünde asker bile kalmamış, yargı bile kalmamış, polis bile kalmamış. Adam bir taraftan kendi elemanlarını silahlandırmış. Böyle bir ortamda sokak ülkeyi yıkıma götürmekten başka bir şey olmaz. Şu anda yapacağımız tek bir şey var. Bu tip böyle ortak üsluplu, ortak dille toplumun dikkatini çekmek ve onları bir şekilde bak ülkemiz bu hale geliyor, buradan zarar görüyor, şuna gidiyor diye seçime hazırlamak.
Peki Levent, teşekkürler, sağ olasın anlattıkların için, katıldığın için sağ olasın.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Levent Gültekin gazeteci, Diken yazarı.